Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shrek in the Backrooms oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, yanımda bugün Mete, ben ve Pro Ninja Pac-Man var.
Merhaba arkadaşlar, ben Pro Ninja Pac-Man.
Arkadaşlar hadi o zaman başlayalım hemen.
Arkadaşlar kedicik dans ediyor ve daha fazla kediciğin dans etmesini istiyorsanız bu videoya like atın.
Evet arkadaşlar, hadi başlayalım.
Ve seni canavarlardan koruyabilirim. Radar da var, bu da var. Bunun sesi de çok komik.
Evet arkadaşlar, hemen şuradan yani hemen şuradan başlayalım.
Canavar var mı diye bakıyorum. Şimdi birinci leveli geçmen için beni takip et. Smiler geliyor. Her an dönebilir. Gitti. Şimdi beni takip... Dur beni bekle. Şimdi beni takip et. Dur dur. Eşek geliyor. <laughs>
Eşek benim peşime düştü, yardım et.
Aa, ben de kurabiye.
Aa eşek, eşek beni yakalayacak.
Aa, eşek beni yakaladı.
Eşek!
Biri gitti, biri gitti.
Eşek geliyor, eşek geliyor.
Dur eşeği öldüreceğim, eşeği öldüreceğim.
Koş koş koş.
Aa, eşek geliyor. Habili hat. Neredesin, neredesin?
Bilmiyorum.
Okları takip ettin mi? Ha, eşek öldü.
Arkadaşlar merhamet diye bir şey buldum.
Ya ner- nerede buldun?
Bunu da bilmiyorum.
Ya neredesin?
Bilmiyorum. Orange gelmez.
Şunu al, şuraya gir, şuraya gir.
Girilmiyor ki.
Dur. Ben sana birinci leveli geç. Oo, bura- buraya girilebiliyor muydu? Dur. Ha, beni buldun. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Gel.
Devam ediyoruz. Şunu alayım önce bir.
Hayır, onu almana gerek yok. Dedim. Gel.
Şunu da alayım bir.
Ya almana gerek yok. Öleceksin. Biraz hızlı olmamız gerekiyor. Çünkü Shrek'lerin doğma yerine çok yakınız. Dur, Shrek geliyor, dikkat. Dikkat. Shrek orada. Shrek orada. Hep Shrek'ler Helikopter oldu az önce Shrek. Shrek kopter oldu.
Ne?
Sana fırladı Shrek.
Nasıl oldu bu?
Shrek sana fırladı. Evet arkadaşlar, hemen videoyu kesiyoruz ve geri geliyoruz.
Evet arkadaşlar, ben ikinci bölüme geldim. Mete'nin getirdi ve bu bölümde ne yapacağımı biliyorum.
Evet arkadaşlar, biliyor. İlk olarak anahtarı aldın mı? Bütün evleri dene.
Tüm, tüm kapıları açacağız.
O evlerde değil, biraz şuralarda. Yanlış yerle gidiyorsun. Benim olduğum tarafta, arkanda.
Ben şunu da alayım bir.
Ya onlara gerek yok benim.
Ya ne yapabilirim ki? Hepsini almak istiyorum ben. Lütfen izin ver.
Gereksiz ya. Onları alayım derken insan canavar öyle biliyor.
Bu bunu
Aa, buldum.
bu da mı bende de?
Pool Rooms'a gideceksin.
Bu da mı bende de?
Herhalde.
Değil.
Öbürü o zaman. Öbürü falan ben orada buluyordum. Level dördü ben geçemem. Çok korkuyorum ben level dörtten.
Niye?
Çok jumpscare var.
Evet arkadaşlar. Demin Mete bizi uyardı.
Evet. Beklemediğiniz şeyler olabiliyor. Çok korkunç. Biraz hızlı olmalıyız ki bitirelim. Burada mı? Yes, buldum. Burada hiç canavar yok.
Evet arkadaşlar.
Sadece okları takip et. Yeter. Yanlış yerde. Oklar orada değil. Burası, burası. Dur buradan. Buradan. Oradan. Orası değil. Buradan. Gidiyoruz.
Yandan yandan.
Hayır, buradan. Buradan. Dümdüz ilerle.
Al şunu.
Evet, onu al, o bir başarım.
Evet arkadaşlar, bunu aldım. İyi gelmedi bana.
Gelmiyor bazenleri. Dur şimdi gel, beni takip et.
Evet arkadaşlar. Coin. Bunu almalıyım.
Dur. Buradan. Öbür taraf, öbür taraf. Dön, dön. Dön ve geldik.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi ben çok korkuyorum.
Burada niye korkuyorsun?
Okları takip et. Çok jumpscare var burada. Bak okları takip et. Korkuyorum ben.
Canavar mı var?
Var.
Bu korkunç.
Pek değil.
Jumpscare'ler nasıl korkunç?
Bazen beklemediğim bir anda çıkabiliyor.
Önüne mi canavar çıkıyor?
Hı hı, bir şey var mı? Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Yani sen, benim için sen geçsen oraya o zaman.
Çok korkuyorum ben de.
Ben de korkuyorum o zaman. Ben jumpscare çıkar diye korkuyorum. Sen geçer misin lütfen?
Ben de geçemem. Orada bir şey var.
Ne geçeceğim sen? Nereden gideceğiz?
Bak bu canavar.
Korkuyorum.
Bak. Geliyor.
Bana mı?
Bilmiyorum.
Oh.
Allah!
Ah. Geldi.
McDonald beni de öldürecek.
Evet.
Ronald McDonald'du.
Evet arkadaşlar geldi.
Çok korkunç.
Çok az daha az korkunçtu ya.
Bakalım. Video bu kadar olsun mu?
Olabilir ama arkadaşlar ondan önce kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir de bana da abone olmayı unutmayın.
Komik çıkış. Komik çıkışa geçelim mi?
Ar- Arkadaşım Ninja Pac-Man'e abone olmayı da unutmayın.
Komik çıkışa geçelim mi?
Arkadaşlar sonra görüşürüz ama ondan önce zamanı şey ki batalım hemen.
Ben benim oraya bakman gerek.
Şöyle.
Bir, bir dur burada. Benim buraya bakarsanız, gruba katılırsanız benim bu kanımı alıyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Mete sen mi bu oyunu yaptın?
Hayır, grup yazıyor.
Evet arkadaşlar o zaman videonun da sonuna gelip bay bay. Bir şu çekmeceyi açayım ya.
Kedicik saldırısı.